Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Yaklaşık bir ay kadar falan oldu galiba. Bu saksıya bir aranjman yapmıştık. Ee, işte aranjman yapınca, geçen küçük bir aranjman yaptığımda da bazı arkadaşlar demişti ya, çok fazla e, bir saksıya koydunuz, böyle sukulentler çığlık atıyor, kurtarın bizi falan gibi diye. Aranjman sıkı sıkı dikince güzel oluyor. Ayrık ayrık dikince aralardan topraklar görününce güzel olmuyor. Ee, ben de bunu epey bir doldurmuştum. Ama doldurunca arada bayağı bir boşluklar oluştu. Sonradan e, şöyle gelecek olursam tam şurada bir tane Aeonium Sunburst vardı. Ama Aeonium Sunburst orada köklenmedi. Ee, geçenki videoda da göstermiştim. Dibi böyle birazcık kötü olmuş gibi oldu. Onu oradan çıkarttım. Daha köklenebileceği başka bir yere koydum. Şimdi bunun açık kalan yerlerini doldurmam lazım. Ee, zaten aranjman eğer köklü olarak dikilmiyorsa bir şeyler kendine gelene kadar birazcık böyle alttan yapraklar kuruyor tabii. Yapraklar kurudukça da böyle birazcık büzüşmeler oluyor. Dolayısıyla arada yerler açılıyor. Şimdi ben bunu elimde en fazla türlerden olan bazılarından kesip araları doldurmak için kullanmak istiyorum. Elimdeki türde ne var çok fazla? Bir, yani çok fazladan ziyade biraz da dayanıklı bir tür olsun istiyorum. Bu Crassula arborescens. Ee, ne diyorlar buna? Gümüş yaprak da diyorlar. Gümüş kaşık değil bu. Silver dollar mı ne diyorlar galiba bir de. Yani mavimsi yaprakları var. Geçen sene çok kırıldı, döküldü. Ee, ağırlığını taşıyamadı çünkü gerçekten e, böyle dalın ucunda bayağı ağır ağır oluyor. Pıtır pıtır kırıldı. Önce çok sevmiyordum. Kırılanları atıyordum falan. Çok değerliydi ama böyle doldurunca kendini çok güzel oldu gerçekten. Şöyle biraz daha geriye çekeyim. Bu kocaman bir e, çalı halinde elimde şimdi. Mesela burada bazı dallarını e, yine kırılma ihtimali var. Onlardan biraz keseceğim. Mesela hangiler kırılma ihtimali? Böyle yukarıya doğru büyüyorsa bir problem yok. Genelde bu yukarı doğru görünen görünmüyor. Bunlar yukarıya doğru büyümüş ama bir de aşağılara doğru sarkanlar var. Aşağılara doğru sarkan işte e, buralara böyle basınç uyguluyor. Tabii aşağı doğru çeke çeke en sonunda düşüyor. Mesela şunu şuradan alsam diyorum. Şöyle bir İşte her birinin ayrı güzelliği. Şu kenarındaki kırmızı bordo çizgi ayrı bir güzellik. Üstündeki nokta nokta koyu yeşillerde her bir şey. Tabii silince işte alttaki yeşillik çıkıyor ama bunun da güzelliği bu. Böyle sanki üstü buzlanmış gibi. Şöyle birkaç tane parça keseceğim. Şu alta doğru sarkanı da alayım. Heh. Şöyle bir tane de bu. Böyle örümcek ağı olmuş. Evet, o iki tane yeter herhalde. Bir de Crassula ovata'mız var. Crassula ovata da böyle kocaman bir ağaç oldu yani aslında. Böyle yerlere dökülenleri de göstermek istiyorum. Şöyle yapalım. Elime alayım. Normalde kendim yatırıp hiç yapraktan çoğaltmadım. Ama yere düşen yapraklar böyle, bunlar kendileri işte mesela şunun yaprağı hala, ha yok, yaprak değil, küçük kökten olmuş. Düşen her şey dibinde böyle yavru oluşturuyor. Burada tonlarca yavru var. Şuradan da şu çöpünü alalım. <laughs> Bu da düşmüş mesela. Kol altı çürümüş. Tutunursa bir yerde tutunup büyüyor. Aynı şekilde e, Crassula arborescens da. Mesela bu burada büyümüş. Arkadaki yapraktan büyüyenler görünüyor mesela. Görebilirsem güneşten. Mesela yaprak kurumuş artık. Ama ucunda üç dört tane yavrusu oluşmuş, kök de oluşmuş. Bu da aynı şekilde mesela. İşte bundan çok olduğu için bunları çok yatırıma ihtiyacı hissetmiyorum. Bak burada da bir tane düşmüş araya. Onun kökü bayağı. Buradan. Bak, kaktüsün çiçekleri biraz önce açıktı. Sabahın erken saatlerinde güneş doğarken açıyor. Ve bu saatte saat yaklaşık işte dokuz buçuk falan, dokuz dokuz buçuk arası kapanıyor. Yani sabah açıktı bu ağzına kadar, içine baktım. Ama şimdi kapanmış. Evet. Ee, bu da ağaç olarak eğitmeye çalıştığım e, Sticks on Fire ateş çubukları. Altındakileri tamamen budadım. Budarken eğer böyle tam dibinden koparırsanız bir daha oradan yavru çıkmıyor mesela. Şöyle yaptığınızda oradaki yeri oyuklaşıyor. Nasıl gösterebilirsem ucundan da süt çıkıyor ama bir daha oradan yavru çıkmıyor. Ama keserseniz ucundan oradan yavru. Birkaç tane buradan keseceğim. Niye kesiyorum? Aranjmandaki boşlukları doldurmak için keseceğim.
Şöyle birkaç tane üç, on alıp şöyle saksımızın oraya gidelim. Saksımın da altındaki ayaklığın tekeri kırıldı. Şimdi aslında burada renkler olarak baktığımızda şöyle birazcık yaklaştırayım. Hı. Şimdi burada kalanço var. Bir çeşit kalanço. Onlar köklendi. Tamam. Ee, yanında chalk stick var. Onun da yaprakları mavi. Bunun da yaprakları mavi. Bu kotilodonun da yaprakları mavi. Hep buraya mavi yapraklılar gelmiş. Onun için buraya ben Crassula ovata dikmek istiyorum. Ki orada birazcık yeşillik olsun. Mavi burada istemiyoruz zannedersem. Maviyi ön tarafa dikeceğim. Heh. Şu toprağı güzel sıkışsın da. Şunu da şuraya. Tamam. Burası dolsun. Şöyle. Evet, tam istediğim gibi bir parça bulamadım ama en azından şurayı dolduracak bir parça buldum. Ee, yani kesmek istediklerim şu alodan kestim. Eğer kesmek istediğimi kessem orası boş kalacaktı. Onun için bu bir şeylerin altına sıkışmış. Onun için üstün formu bozulmaya başlamış aslında. Bunu şöyle yapacağım. Heh. Bu zaten burada birkaç güne kızaracak. Fena da olmadı. Orada öyle bir e, renk değişimi gösterir zaten o. Şimdi ben şurada bir, şurası olmadı sanki. Şu diğerine göre daha uzun. Uzunu arkaya koyalım. Evet, şu Strings of Banana'nın tabi bunu buraya böyle kocamanca kesip koydum ben. Ya da şöyle yapayım. Toprağın içine doğru dikelim. Heh. Şimdi şu büyüğü şöyle arkaya, onun önüne de Tamam. Hala aralarda boşluklar var. Bir şey sıkıştırabilir miyim? Evet, sıkıştırabilirim kesin. Ama şimdilik belki ileride böyle bir e, karasula kamp ateşi bir yerlere sıkıştırılabilir. Evet, şimdi ben bunu olduğu yerden, ha, evde bir tane daha karasula varmış. Eskiden kalma, onu da yine komşunun tır tır sesi geldi. Heh. Tamam, bunu ben şöylece yere indirmek istiyorum ama indiremiyorum. Nasıl indireceğim? Ay. Evet, birisinden yardım almam lazım galiba. Böyle eğik duruyor şu anda saksı. Aslında şu arada da iyi boşluklar varmış. Buraya aslında ben ee, Fred Ive'ı sıkıştırsam mı? Şunu Fred Ive'ı sıkıştırmasam bile şu bundan kopmuştu. Onu şu araya bir yere koyayım ben. Orada köklensin. Hem de orayı doldurmuş olsun. Evet. Yani ne kadar doldurursan o kadar güzel oluyor. Her ne kadar sıkışmış imdat istiyor olsalar da e, aranjmanın güzelliği sıkı sıkı olmasında bence fena olmadı. Boşluklarımızı doldurmuş olduk. Daha bir dolu dolu görünüyor. Yani bazen araları bir şeyler sıkıştırıvermek e, olayı çözümleyebiliyor. Mesela şurası da, bunu geçen koymuştum. Köklenmiş, köklenmiş ama elimdeki burayı tam böyle güzel dolduruyor mu? Belki de dolduruyor. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü tamirimiz burada bitiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.